Merhaba örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok önceden de yapmıştım bu modeli ama tekrar yenilemek istedim. Örmüş olduğum bu rengarenk battaniyede bu modeli tekrar çalışmak istedim. Köpük Haraşo ismi ve çok da kolay, güzel bir model. Bunu kartopu ipleriyle ördüm. Şu an örmüş olduğum renk K025 ve böyle de tatlı minnoş şişlerim var. 3 milim. Böyle örgüme de uyumlu oldu. Çok tatlı oldu. Gördüğünüz gibi. Malzememiz sadece bunlar. İsterseniz nasıl yapmışız bir anlatıma bakalım. Evet, beraber modelimizi kuralım şimdi. İlk baştan örüyormuşuz gibi düşünelim. Şimdi bir tane ördüm. Bir ilmek daha ördüm. İki ilmekle başladım. Bir tanesini örmeden alıyorum. Bir ilmeği örüyorum. Bir ilmeği örmüyorum. Birini ördüm. Birini örmedim. Ördüm, örmedim. Ördüm, örmedim. Bir örüyoruz. Bir örmüyoruz. Bir örüyoruz. Bir örmüyoruz. Bir örüyoruz. Bir örmüyoruz. Bakın o yüzden böyle böyle halkalar oluşuyor. Dalgalar oluşuyor örgümüzün ön yüzünde. Bir ördük, bir örmedik. Burası böyle. Arka taraf komple ters. İpimiz hep ön tarafta. Ters örgüden başka hiçbir şey yapmıyoruz bu örgümüzde. Hep ters örgü olarak modelimizi öreceğiz. İki sırası bir sıra oluyor bu modelin. Bakın şimdi model asıl kendini belli etti. Şimdi ikinci sırada modelin yer değiştirmesini yapacağız beraber. Evet, şimdi örgümüzde bu örmüş olduğumuz ilmeklerin yerini değiştireceğiz. Bir önceki sırada iki tane ilmek örerek başlamıştık. Şimdi bir ilmek ördüm, bir ilmek örmüyorum.
Bir ilmek ördüm, bir ilmek örmedim. Yine örüp örmediğimiz ilmekler yer değiştiriyor. Birini örüyoruz, birini örmüyoruz. Bakın bu mesela bir önceki sırada örmüş olduğum ilmek. O yüzden şimdi onu örmeden alıyorum. Bu da şu halkanın olduğu ilmek. Şimdi öreceğim ilmek. Bu bir önceki sırada ördüğüm. Onu örmüyorum. Hemen yanındakini örüyorum. Burada kendini belli ediyor. Bir ters ilmek var. Onu örmeyeceğiz. Hemen yanındakini öreceğiz. Tam şu halkaların olduğu bölümdeki ilmekleri örüyoruz. Eğer kafanız karışırsa bu halkalardan öreceğimiz yerleri çözebilirsiniz. Ördüğünüz ilmekleri örmüyorsunuz. Çukurda kalan atlanan ilmekleri örüyorsunuz. Şimdi benim bu sefer burada iki ilmeğim kaldı. İlk başta burada bir önceki sırada kalmıştı biliyorsunuz. Şimdi burada yer değiştirdiğimiz için o şekilde denk geldi. Arka tarafımız yine ters olarak örülecek. Böyle örelim. Evet, şimdi yine ilmeklerimin yerini değiştireceğim. İlk sırada yapmış olduğum gibi iki ilmek örüyorum. Yanındakini örmüyorum. Ördük, örmedik. Ördük, örmedik. Ördük, örmedik. Ben bunu boyunda çok rahat ördüğüm için size bu sefer böyle gösterdim. Ters örerken de yine ipiniz hep ön tarafta olacak. Dikkatli olun. Hiç düz örgü yok bu modelimizde. Bakın ördükçe şekilleniyor zaten. Bir de bunlar hep çapraz bir şekilde ilerliyor. Biraz da ip yiyen bir model atlamaları olduğu için. Arka tarafa da ters öreyim, geliyorum. Evet, şimdi yine ilmeklerimizin yerini değiştireceğiz. İlk ilmeğimi ördüm. Yanındakini örmüyorum. Bir ördük, bir örmedik. Bir ördük, bir örmedik. Ördük, örmedik. Ördük, örmedik. Ördük, örmedik. Bu şekilde birini örüyoruz, birini örmüyoruz. Birini ördük, birini örmedik.
İnşallah size örülen ya da örülmeyen ilmeği güzel bir şekilde aktarabilmişimdir. Çünkü karıştırırsanız sadece hangisini örmüştük, hangisini örmedik diye bu ilmekler bir sonraki sırada örülmeyecek. Bu ilmekler önünde ters ilmeği olan bunlar örülmeyecek. Şu örülmeyen ilmekler tam şu ikisinin arasındaki atladığımız zaman oluşan halkaların ilmek atışlarının arasındaki ilmekler örülecek. Bu örülecek, bu örülmeyecek. Yer değişiyor her seferinde. Arka tarafımızda ters olacak. Modelimiz bu kadar kolay aslında. İnşallah sizler de severek ve beğenerek örersiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.